Allah kendisinin sevilmesini önemli görüyor. Cennetin yiyeceklerini, işte ballarını sevmemiz değil Allah'ın hedefi. Tek başına götür, küfür içindeki bir insanı koy cennete, aklını atar yani. Hiçbir yöne ilgilendirmez. Mümin Allah sevgisi cennetten çok şey zevk alır. Allah kendisinin çok fazla sevilmesini istiyor. Çok ağırına gidiyor Cenab-ı Allah. İnsanların kendisine ilgilenmemesi çok ağırına gidiyor. Yani Allah'ın gücüne gidiyor. Onun için böyle intikam alıyor. Yani İslam aleminin mahvedilmesinin sebebi de o. Yani Cenab-ı Allah'ın hakkıdır sevilmek. Allah derin bir sevgiyle sevilmeyi istiyor. Derin bir dikkatle ilgi istiyor Allah. Mesela diyor ki bana hamd edin, şükredin, bolca tesbih edin. Amacı Allah hep sürekli kendisine bağlantı olmasını sağlamak.